Kibarlı Panax bir gıda takviyesidir. Yani vücudumuza gıda şeklinde aldığımız ama vücudun eksiğini, sıkıntılı ve vücutta olmayan bazı maddelerin dışarıdan verilmesini sağlayan bir gıdadır, bir takviyedir.
Kibarlı Panax, içindeki etken maddeler sayesinde vücudun beslenme ihtiyacına destek veren mükemmel bir gıda takviyesidir.
İçinde 3 tane madde var. Bir tanesi Avena sativa adını verdiğimiz madde, bir tanesi Panax ginseng, bir tanesi Tribulus terrestris adını verdiğimiz bir bitki. Bu bitkilerin karışımı ve bunlardan elde ettiğimiz etken maddelerin bir araya gelmesi Kibarlı Panax oluşturur. Pekala bunlar ne işe yarar dersek şudur o. Şimdi siz bu bütün bu saydığım bitkilerin toz haline getirilmiş şeklini kullanabilirsiniz. Bunları bitki olarak kullanabilirsiniz. Bunları çeşitli yöntemlerle kullanabilirsiniz. Ama hiçbirinde gıda takviyesi şeklinde insan vücudundaki eksikleri, problemleri ortadan kaldıracak takviye oluşturamazsınız. Bu bir uzmanlık işi. Ben tıp doktoruyum. İnsanı bilirim. Benim ortağım farmakognozi uzmanı, bitkilerden ilaç yapmayı, bitkilerden gıda takviyesi yapmasını iyi bilir. Biz bir araya geldik, bir formülasyon oluşturduk ve tozlarını değil, içindeki etken maddeleri ortaya çıkarttık. Bunları bir formülasyon ile insanların kullanımına sunduk.
Genç yaşlı herkesin gıda takviyesi. Kibarlı Panax.
Şimdi dünya geneline bakıyorsunuz. Dünya genelinde gıda takviyeleri Amerika'da %45'lerde kullanım oranı. Avrupa'da, Almanya'da %53'lerde, Japonya'da %70-80'lerde, dünyanın bütün ülkelerinde inanılmaz oranlarda kullanılıyor. Dünya geneline bakarsak neredeyse %50 ilaçtır, %50 gıda takviyesidir. Sebebi de şudur. İnsanların yaşadığı ortamlar, stres, yediği, içtiği, sigarası, şusu busu hepsinin toplamı insan vücudunda bir tahribat ve bir sıkıntı oluşturuyor. Ve insan bazı maddeleri bu yediklerimizle birlikte alamıyor. İşte gıda takviyeleri bu eksikleri, noksanları tamamlamak, insan vücudunu daha iyi çalışır hale getirmek için üretilmiş maddelerdir. Biz de kendi bilgimiz, becerimiz ve yeteneğimiz doğrultusunda Kibarlı Panax'ı ürettik.
Uzun süreli kullanımda vücudun bozulan dengesinin düzelmesinde eşsiz bir destek ürün. Kibarlı Panax. Panax'ınızı yetkili Kibarlı bayilerinden alın, yaşam kalitenizi arttırın.
Gıda takviyelerinin lider kuruluşu Kibarlı'dan son yılların en gözde gıda takviyesi Kibarlı Panax.